Evet değerli izleyenler, ben Alex Emy Ümit Yücel. Bugün on bir on iki bin yirmi bir ve Adana'dayım. Bugünkü bu çekimimiz Cillop T V internet televizyon kanalımın ilk çekimi olacak. Ve sizlerle paylaşmak istiyorum bu güzel çekimi. Cillop T V'yi izlemeyi unutmayın diyorum bu arada. YouTube'dan ve Facebook'tan izleyeceksiniz Cillop T V'yi. Ne mi? Bugünkü konumuz ne mi olsun? İlk konumuz ne mi olsun diye düşünüyorsunuz. İlk konumuz bir tarihi, görüyorsunuz. Antika bir araç, Chevrolet. Ee, bu güzel aracın, tabi bunlar hepsi bu aracın sahibi olan Turğay Önal, bestekar, bağlamacı, söz yazarı olan e, çocukluk arkadaşım, gençlik arkadaşım, aile dostum Turğay Önal kardeşimin e, yeni buluşlarıyla alakalı bir şeyler. Aracı son derece hoş yapmış. Görüyorsunuz. Şöyle bir yakına gel hayatım, şuradan alalım. Bunlar hepsi yeni tasarımlar. Görüyorsunuz burada arkadaşlar.
C C.
Burada bir yılan derisi var.
C C benim bu şey plakası öyle.
C C C normalde konsolosluğa verirler ya.
Yok.
Bu arada bu Belayır değil mi?
C C C aynı zamanda Belay.
Belayır, evet. Chevrolet Belayır elli yedi model.
Murat'ın yanında ya, şeydir.
elli yedi modeldi.
elli yedi evet.
elli yedi Belayır bu. Şey şuradan da bir dakika ben alayım hayatım.
Öyle mi? Ha, bilmiyorum.
Bu arada kıymetli eşime teşekkür ediyorum.
Peki. Rica ederim.
Çekimlerde bana yardımcı oluyor.
İyi izlemeler.
Kendisini çok seviyorum ben.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum.
Evet, bakın şöyle aracın arka tarafını görelim. Şurada gördüğümüz gibi yılan derisi işlenmiş.
Çoğu kişi he, çok havalı, bir de çok kişi büyük para verip alıyor o plakayı. Bana tesadüf etti, öyle aldı.
Evet. Sen tekrar yine kamerayı sana bırakıyorum. Ve bu arada Cillop T V'nin ilk çekiminde bize yanımızda olan, tesadüf olan tamamen Finlandiya'dan misafir arkadaşım Orhan kardeşimiz de var. Orhan Ardıç kardeşimiz. Teşekkür ediyorum. Adana'mıza şeref verdi. Hanemize şeref verdi. Hoş geldi, sefa geldi. Bu arada Turgay kardeşim benim çocukluk arkadaşım, değerli kardeşim, gençlik arkadaşım. Aynı zamanda İstanbul'dan e, geçmiş yıllarda ev arkadaşlığımız oldu. Hanelerini onlar bir dönem orada e, kaldıklarında kapılarını bana da açtılar. Teşekkür ediyorum buradan da kendisine. Güzel anılarımız e, beraber sahnede paylaştık. E, güzel insanlarla müzik yaptık arkalarında falan. Ama değerli arkadaşım Turğay Önal arkadaşım bu arabanın hem sahibi hem de bütün emeği senin ellerinden geçmiş. Doğru mu Turgay'cığım?
Evet.
Kaç yıldır araç sende?
yirmi bir, Yok.
yirmi bir yıldır bu aracın nacizane sahibi. Tabii bütün e, bakımlarını kendin yapıyorsun.
Aynen.
Doğru mu? Bütün bakımlarını kendi yapıyor. Ama şunlar da sana ait değil mi Turgaycığım? E, şöyle istersen bu tarafa doğru şey yapsak. Bunlar şey için mi yaptın? Hava
O hava akış e, filtresi.
Eks, ekstradan yaptın değil mi onu?
Ekstra, evet.
Daha yani orijinalinde yok öyle bir şey.
Orijinalinde, orijinalinde öyle bir şey yok.
Ekstradan yapmış. Ama tabii bunlar hepsi senin eserin, şu gördüklerimiz.
Aynen onlar yaptım.
Şu dizaynlar. Bu balık şey, yılan derisi de senin eserin yan taraftaki, doğru mu?
Aynen.
Herhalde arka tekerler biraz bunun bayağı bir kalındı.
on iki inç.
on iki inç. Geniş yani.
Geniş ya.
Geniş. Onları Amerika'dan da getirmişsin.
Amerika'dan getirdim.
Evet. Hala kullanılıyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadın.
Aynen.
E zaman zaman Turgay Önal kardeşim, değerli dostum, değerli aile dostum. Bazen biniyor böyle ama e, hoş bir sürüşü de var. Sürüş keyfi de güzel. Ve zamanında da yani yapılırken de fabrika gerçekten araba yapmış diyelim.
Evet.
Değil mi?
Evet.
sekiz silindir bu.
Evet.
V sekiz motor var galiba, değil mi?
Evet.
Evet, V sekiz motor var. Yani oldukça güzel ama e, yalnız Turgay kardeşimin arabasında biraz farklılıklar var orijinaliyle arasında. Orijinalinin egzozları arka taraftan çıkıyor. Doğru mu?
Evet.
Orijinalinin egzozları her aracın olduğu gibi buradan çıkıyor mesela. Bu taraftan çıkıyor egzozlar orijinalinde ama ama Turgay kardeşimin arabasında egzozlar burada marşpiyellerden verilmiş. Doğru mu?
Evet.
Buradan bu dizaynlar, bu tasarım hepsi sana ait galiba.
Evet.
Gördüğünüz gibi bunlar egzoz. Doğru mu?
Aynen.
Evet, burada da bir egzozu var. Bir de öbür tarafında var.
Evet.
Diğer tarafta da bir egzozu var. İçerisinin şöyle içeriği bir şuradan bir hafiften bir alsan hayatım. Koltuklarını şöyle bir.
Tabii ki.
Tabii şu an yine bir ufak çalışma var araçta bu arada. Bu koltukları da herhalde dikimleri.
Kendim yaptım.
Yani maddeyin Turgay Önal mı diyorsun bunlar? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bütün bu dikiş tasarımını görüyor musunuz? Şuradaki inceliklere bakıyor musunuz arkadaşlar? Şu inceliklere bakalım şöyle bir. Şöyle bakalım. Bakın dikiş tasarımına bakın şöyle bir. Bu koltuğun yani maşallah diyoruz yani gerçekten tek kelimeyle. Şurada bir de kartal koymuş böyle kenarına. Kapalı galiba. Şöyle gördüğünüz gibi arka koltuk da burada. Yine bakın dikişleri şöyle oldukça özenle yapılmış.
Galiba gerçekleri bu.
Yok.
Gerçekleri değil mi?
Pandiroz yok.
Evet. Gerçekleri değil ama fakat gerçekleri aratmayacak derecede yapmış aracın koltuklarını. Burada bir küçük tadilat var. Onunla uğraşıyor. Yani şuralarda bile yılan derisi var. Görüyorum, doğru mu? Evet, burada da yılan derileri var. Şurada. Şurada da görüyorsunuz. İçinde. Son derece hoş bir dizayn yapmış. Zaten sesi bile kapıyı kapatırken yani maşallah, Allah'ım kaza bela vermesin kardeşime. Zarar getirmesin hiç. Hiçbir sevenimize, hiçbir sevdiğimize zarar getirmesin. Bu arada burada motorları da var ama kapalı. Tabi motorlarını bir dahaki, e, bir dahaki çekimlerimizde yapmayı düşünüyoruz. Yani Cillop T V'nin e, ikinci çekimlerinden sonra Turğay Önal kardeşimin motosikletlerini de şu an kapalı, saklı. Bizi takip ederseniz göreceksiniz. Motorlardaki daha böyle devasa olan güzellikleri o zaman daha iyi anlayacaksınız. Ama takip etmeniz lazım. Alex Emy Ümit Yücel'i ve Cillop T V'yi takip etmezseniz olmaz efendim. Değil mi Turgay'cığım? Vay vay. Şimdi Turgay bıyık altından gülüyor. Bıyık altından niye gülüyor biliyor musunuz? İstanbul'daki günlerimiz aklına geliyordu. <laughs> Evet, sizleri seviyoruz. Cillop T V izlemeye devam edin diyoruz. Abone olmayı unutmayın. Cillop T V, Alex Emy Ümit Yücel. Hoş, hoşça kalın dedik de yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan sıhhat, cebinizden de dolarcıklar, eurocuklar eksik olmasın diyoruz. Eksik olmasın diyoruz. Bu arada çekimlerimi yapan kıymetli eşime İlknur'uma teşekkür ediyorum. Ee, bu Cillop T V televizyon kanalımın, internet televizyon kanalımın ilk çekimi Turgay kardeşime nasip oldu. İnşallah devamlarını daha sizlerle beraber sizlere sunacağız. Dünyanın her yerinden videolar yine gelecek. Daha önceki e, YouTube kanalımdaki olduğu gibi. Bu arada misafirime de ben teşekkür ediyorum. Ee, sağ olsun. Bizi bırakmıyor yalnız. Biz de onu gezdiriyoruz elimizden geldiğince. O da bizi gittiğimizde kendi ülkesinde gezdiriyor. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Cillop T V izlemeye devam edin diyoruz.